Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere köftesi dağılmayan, tam ölçü, harika lezzetli, nefis bir terbiyeli ekşili köfte tarifim var. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Bir çay bardağı pirinci birkaç kez güzelce yıkadım. Daha sonra süzgece alarak kasenin içerisine koydum. Sonrasında içerisine su doldurarak beş dakika boyunca beklettim. beş dakikanın sonunda pirinçleri süzerek kasenin içerisine alıyorum. Ben bu tarifte tüm pirinç kullandığım için bu şekilde elimle kırıyorum. Dilerseniz hazır kırık pirinç de kullanabilirsiniz. Zaten pirinci suyun içerisinde beklettiğimiz için kolaylıkla kırılıyor. Görmüş olduğunuz gibi parmak uçlarımla pirinci kırıyorum. Tarifimizin ilk olarak köftesini hazırlıyoruz. Pirinci bu şekilde kırdıktan sonra diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. İlk olarak yarım kilo orta yağlı kıymayı ekliyorum. Bu tarifimde ben tek çekim kıyma kullandım. Daha sonra rendeledim iki adet kuru soğan ekliyorum. bir yemek kaşığı dolusu irmik ekliyorum. Sonrasında iki yemek kaşığı dolusu un, bir adet yumurta ekliyorum. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı kimyon ekliyorum. Köftemizin malzemeleri bunlardan ibaret. Şimdi bütün malzemelerimizi güzelce yoğuruyoruz. Yaklaşık iki dakika boyunca köftemi yoğurmaya devam ediyorum. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Köftemizi yeteri kadar yoğurduktan sonra yuvarlamaya başlayacağız. Bunun için tepsimize bolca un serpiyoruz. Her yerine un serptikten sonra köftelerimizden parçalar kopartarak yuvarlıyoruz. Ayrı bir kaseye de su koyalım. Köftelere şekil verirken arada bir elimizi ıslatacağız. Biraz elimi ıslattıktan sonra yoğurduğum köfte harcından bir miktar alıyorum. Bu şekilde elimde iyice sıkıştırıyorum. Daha sonra yaklaşık bir fındık büyüklüğünde parçalar kopartarak tekrar elimde sıkıştırıp tepsiye alıyorum. Köftelere şekil verme esnasında elimizle sıktığımız aşamayı lütfen sizler de atlamayın. Bu şekilde köfteleriniz dağılmamış olacak.
Tekrardan elimde iyice sıkıştırıp yuvarlayıp un serptiğim tepsime alıyorum. Hazırladığımız köfteleri un serptiğimiz tepsimize aldıktan sonra arada bir tepsimizi sallayarak köftelerin her yerinin unlanmasını sağlıyoruz. Köftemizin içerisine eklediğimiz irmik, yumurta ve un sayesinde dağılmasını önlemiş oluyoruz. Daha sonra şekil verme esnasında tekrar elimizde sıkarak şeklinin bozulmasını ve dağılmasını önlüyoruz. Bir miktar köfteyi hazırladıktan sonra tepsiyi bu şekilde sallayarak köftenin her yerinin unlanmasını sağlıyorum. Köftelerimizin tamamını aynı işlemi uyguluyoruz. Bu şekilde elimize sıkarak yuvarlayıp tepsiye alıyoruz. Arada bir sallayarak her yerinin unlanmasını sağlıyoruz. Köftemizin tamamını bu şekilde hazırladıktan sonra yemeğimizi yapmaya başlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi köftelerimin tamamını hazırladım ve her yerini unladım. Şimdi bunu kenara alıyorum. Diğer yandan iki adet havucu ve patates hazırladım. Kabuklarını soydum ve küçük küçük küp küp olacak şekilde doğradım. Havucum da artık hazır. Hemen yemeğimi yapmaya başlıyorum. Tencereye dört yemek kaşığı dolusu sıvı yağ alıyorum. İsterseniz bu aşamada zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Daha sonra içerisine doğrayıp hazırladığım havuçları ekliyorum. Yine aynı şekilde doğrayıp hazırladığım patatesleri ekliyorum. Tencerenin altını orta ayara açarak patatesleri ve havuçları şöyle bir pişiriyorum. Patatesi ve havucu yağda şöyle bir çevirmemizin nedeni yemeğimize lezzet katması. Bu şekilde çok daha lezzetli oluyor. Daha sonra tencerenin kapağını kapatıyoruz. Arada bir karıştırarak yaklaşık bir beş dakika boyunca pişiriyoruz. beş dakikanın sonunda havuç ve patatesin üzerine kaynattığımız iki litre suyumuzu ekliyoruz. Suyu ekledikten sonra da bir beş dakika daha pişireceğiz. Sonrasında kaynayan suyun içerisine hazırladığımız köftelerimizi koyacağız. Havuç ve patatesi kaynatırken beş dakikanın üzerine lütfen çıkmayın. Aksi halde dağılır çünkü sonrasında köftelerle birlikte tekrardan pişecek. Suyun tamamını ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra tencerenin kapağını kapatarak beş dakika boyunca pişiriyorum.
Kaynarken içerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Baharat miktarını tamamen damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Acı seviyorsanız arttırabilirsiniz. Havuç ve patatesi yaklaşık bir beş dakika boyunca pişirdik. Daha sonra kaynayan suyun içerisine hazırladığımız köftelerimizi ekliyoruz. Bu şekilde köfteleri elimizle alarak tencerenin içerisine bırakıyoruz. Suyun tamamen kaynadığından emin olun lütfen. Kaynamayan suyun içerisine eklediğinizde köftelerinizde dağılmalar olabilir. Köftenin tamamını tencereye aldıktan sonra çok fazla karıştırmadan hafifçe karıştırıyorum. Daha sonra tencerenin kapağını kapatarak köftelerimi yaklaşık bir on beş dakika boyunca pişirmeye bırakıyorum. Tüm bu pişirme işlemlerimizi orta ateşte yapıyoruz. Köfteleri ekledikten sonra on dakika boyunca daha pişirdik. Sonrasında terbiyesini hazırlıyoruz. Bir limonun suyunu sıktım. İçerisine bir adet yumurta sarısı ekledim. Güzelce çırpıyorum. Burayı lütfen dikkatli şekilde izleyin. Aksi halde yemeğinizde kesilmeler olur. Yumurta ve limonu iyice çırptıktan sonra içerisine yemeğin suyundan bir miktar ekleyip hızlıca karıştırıyorum. İçerisine direkt eklemiyoruz. Aksi halde yumurtalar pişer ve yemeğimiz kesilir. Biraz daha suyundan alarak karıştırıyorum. Hazırladığımız terbiyemizi şimdi yemeğimize ekliyoruz. Eklerken yavaş yavaş ekliyor ve sürekli karıştırıyoruz. Lütfen sizler de yaparken tüm bu belirttiğim püf noktalarına dikkat ederek hazırlayın. Böylelikle yemeğiniz kesilmemiş olacak. Yemeğimi son kez karıştırıyorum. Daha sonra tencerenin kapağını kapatarak beş dakika boyunca bu şekilde bekletiyorum. beş dakikanın sonunda yemeğimizi sıcak sıcak servis edebiliriz. Ve artık yemeğimiz servise hazır. beş dakika boyunca daha pişirdik. Bütün malzemeler, bütün lezzetler birbirine geçti. Terbiyeli ekşili köfte yemeğimiz artık servise hazır. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar köftelerimizde hiçbir dağılma yok. Hemen yemeğimi servis tabağına alarak sizler için sunuma hazırlıyorum.
Tadı, tuzu, kıvamı ve ekşiliği gerçekten nefis bir tarif oldu. İnşallah sizler de denediğinizde tarifimden memnun kalacaksınız. Yemeğimi servis tabağına aldıktan sonra en son üzerine kıyılmış maydanoz ekliyorum. Vermiş olduğum ölçü tam ölçüdür arkadaşlar. Lütfen sizler de tarifi yaparken vermiş olduğum ölçülere sadık kalarak hazırlayın. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım izlerken sıkılmamış, aksine keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.